Başkanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim değerli basın mensupları.
Sen evet şey, şey nasıl oldu? Gerekçe ne gösterelim?
Evet, görevimiz gereği şahsınla daha önceden tanışmışlığımız falan da yok. Herhangi bir kişisel husumetimiz de yok. Görevimiz gereği e, bir saldırıya uğradık makamımızda. Arkadaşların, e, beş arkadaşımızla birlikteyken böyle bir e, saldırıya uğradık. Kınıyoruz tabii saldırıyı. Gerekli yasal işlemleri başladık. Sağ olsunlar Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, Sayın İl Emniyet Müdürümüze, İlçe Emniyet Müdürümüze, tüm e, devletimiz e, bu işe sahiplendiler sağ olsunlar. Gerekli işlemler yapıldı. E, bildiğim kadarıyla e, sanık e, gözaltına alındı. Hukuki işlemleri devam ediyor. Tabii ki şikayetçiyiz. Yani bu saldırı Hasan Arslan'ın şahsına falan değil, Edremit halkına yapılmış, makamda yapılmış saldırıdır. E, bununla ilgili gerekli işlemleri yapıyoruz. Şikayetimizi yaptık, ifademizi verdik, raporumuzu aldık. Bunların hepsi asılsız. Bu o, bir kiralık yeri birinden devralıyor bildiğim kadarıyla. E, çiçekçinin yeri varmış avcılar altında, o Sır Motel'in oralarda. Orayı devralıyor. Burada işte düzenleme yapmak istemiş. Bizim araçları orada kullanmış. Yani orada nasıl oldu onu da bilmiyoruz. Biz de bunu tespit eder etmez araçları geri çektik. Efendim e, yani belediyenin yeri diye biz niye hizmet edip kiracısı varsa gerekli kirayı e, kiracı yapacak bu işleri. Öğrendik ki e, herhangi bir e, e, makine ücreti falan da yatırmamış. E, dedik yani böyle bir şey olmaz yani. Bunun saati var. Meclis kararlarımızda, tarifelerimizde, iş makinesinin, kamyonun çalışma saatleri, ücreti belli. Bunu yatırıp yatırmadığını öğrendik. Böyle bir şey de olmadığını ve derhal müdahale ettik. O araçları çektik. Kaç saat çalışırlarsa bunları da şahsın e, adına tahakkuk ettirip hesabına geçirin dedik. E, olay budur. İşte bugün de geldi, e, inşaatı durdurmuşsun dedi. İnşaat değil aslında. E, bu dedi senin yerin dedi. Böyle bir tehdit, şantaj üst perdeden. E, biz de karşı tabii bunlara e, şey veremiyoruz. Biz burada halkın adına görev yapıyoruz. Yani biz işte efendim bu tür e, baskıyla, zorbalıkla bir yere e, Edremit halkının mallarını peşkeş çekmeyiz. Yani duruşumuz budur ve bu duruşumuz üzerinde dik durduk ve kendisine de bir saldırı oldu. Durum bu.
Ne oldu abi?
Görev yapıyoruz. E, kamunun, yetimin, tüyü bitmemiş yetimin hakkını kimseye yediremeyiz. Böyle bir şeyimiz yok. Bu saldırılar bizi yıldıramaz. Bunlara karşı çok ciddi mücadeleler veriyoruz. E, işte son mücadelemizde böyle bir e, görevimiz gereği saldırıya uğradık. E, tabii ki e, Sağ olsun bütün e, arkadaşlarımız, bütün yol arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz, e, bizi seven tüm insanlar, muhtarlarımız hepsi beraber bu konuda duyarlılık gösterdiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu bizim e, şahısla olan herhangi bir husumetimiz yok, kişisel bir çekişmemiz yok. Tamamen görevimiz gereği e, makamda böyle bir saldırıya, bu saldırı kabul edilemez. Edremit halkının makamıdır burası. Bu saldırıyı şiddetle herkes kınıyor sağ olsunlar. E, buna karşı hep birlikte dik durmaya devam edeceğiz. Öyle mafyalarla, efendim belediyenin mallarına çökmek isteyenlerle falan biz asla buna müsaade etmeyeceğiz. Ne olursa olsun, canımız pahasına da olsa buna asla müsaade etmeyeceğiz.
Yani artık bir şey oldu.
Tamam efendim.
Herhalde toplantıya döneceğim. Konuşalım. Gelsen iyi olur.
Tamam başkanım.